Selamünaleyküm, ben Talha. Bugün sizlerle birlikte Granny iki oynayacağız. Bakalım bitirebilecek. Lütfen kanalıma abone olmayı ve ee, beğen tuşuna rovaşata çekmeyi unutmayınız. Başlıyoruz hemen. Direkt konuya giriyorum hocam. Başlayalım. Bakalım bu sefer bitirebilecek miyiz? Bakacağız, göreceğiz. Düşünelim, tartışalım. Bakalım bakalım burada bir şey var mı? Yok. Bak bir şey yoktu. Biliyordum. Biliyordum. Şu biber mama verek. Mutfağa gidelim önce. Allah. Lan zıplama yok mu? Reis gitti. Direkt kaptım. Kesin Allah. Ne haber niye? Granny geliyor. Granny geliyor. Neredesin? Granny adında yıldız geliyor. <laughs> Lan Enes Batur oldu. Ya bana verecek unutacak. Lan oğlum gitsene. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha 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 ha. Diyor. Mal bebeği bana vermeyi unuttu. Allah. Çıkıyor Dakikalar. Nerede, nerede, nerede? Oha. Allah. Gel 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 gel. Ya. Ya. Ya gel. Nerede, nerede, nerede? Abi zıplamak olmayan korku oyunu mu olur? Tutumis'te bile var, bunda yok ya. Böyle oyun mu olur ya? Oyun geliyor. Amcacım yürü git. Benim asabımı bozma. Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Ya bıktım ya.
Önemli bir haber. Türkiye'de vatandaşlar hızla gelir seviyelerini artırıyor. Birçok kişi aylık üç yüz bin liraya kadar.
Ana. Şok şok şok. Bizim balkonda üç gündür kedi varmış. Hem de başka, bizim kedi de değil. Bizim kedi için kapıya dayanıyorlar. Nerede, nerede, nerede kocam nerede? Ama bir sıkıntımız var. İkisi de erkek. Lan yere. Kadın çıkacak karşıma değil mi? E biliyoruz. Biliyoruz da konuşuyoruz. Şimdi ben yukarı çıkan kafama tüküreyim demeyeyim mi yani? Allah aşkına. Hemen de ne diyeyim? Benim bakalım ben nereye? Ben Türk'üm arkadaş. Oğlum dönsene. Oyun hayvani kasıyor şu an. P K X'den dolayı herhalde. Oğlum bu ne lan? Oyunu yüz kırk dört piksel mi oynuyoruz? Kaçak siteden mi satın aldın oyunu? Ne yaptın birader? Lan dönsene.
Heh, tamam. Şimdi bir şey diyemeyeceğim kadar iyi. Ne yapıyorsun lan orada? Ayin mi yapıyorsun <laughs> kendi başına? Tövbe estağfurullah.
I see you.
Döndü. Lan yere. Dayı gider misin? Gidiyor musun yoksa polis mi çağırayım? Bence de. Aynen kanka. Çok iyi yapıyorsun bence. Nerede, nerede, nerede? Şu an buradan bir çıksam naneyi yedim mesela. Mesela yani. Allah. <laughs> Bıktım artık. Bıktım. Terk edeceğim burayı. Bıktım artık. Abi Granny ikinin var ya ayrı bir şeylik derecesi var ya. Hem böyle iki kişiler ya daha zor oluyor yani. Mesela yani. E mesela. Ne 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 ne. <laughs> Neneyi çıldırtıyoruz. Lan yürü. Abi sopayı alıp eline bir tane indiremiyorsun ya. Ağzına sokuyor adam sopayı buradan. Çekip kafasına koyamıyorsun bir tane yani. Malsın çünkü. Ne haber nine? Arkasını dönecek. Yok lan dönmedi. Yakınlaşınca dönüyor böyle. Kafasını sallayıp dönüyor. Ondan sonra biz de gidiyoruz. Cehenneme. Hadi be oğlum. Bir daha gelirsem var ya. Şu çocuğun fotoğrafını ağzına sokarım ben. Kadın. Beni delirtmeyin oğlum. Bak çocuğum. Ya yürü git ya. Burada benim anahtarım vardı lan. Burada benim fotoğrafım vardı. Dayının ayakları. Hoş geldin yenge.
Bu nasıl ayaktır arkadaş? Adamın tüm iç organları böyle dışına çıkmış ayak kısmında. Kırmızı krampon mu giymiş artık, ne yapmışsa. <laughs> Dayı. Kana mı basmış? Ne yapmış? Bak seni gebertirim çocuk. Bomba var mı orada? Yok. Arada bomba koyuyorlar oraya da. Gel bakalım lan. Abi siz böyle çift malsınız ya. İşemeye gitti dayı. Aa yok lan, uyumaya gidiyor. Ya daha az önce yemek yedi. Hıtlak. Bismillah. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Çocuk da benim gibi aynı hayvan gibi yiyor. Nerede nerede yemen nerede? Hemen alan kafamı da seni de. Neredesin aşkım? Aynen aynen. Ya abi iki saattir oynuyorum. Hala şey yapamadım ya. Bu nasıl bir şeydir, videodur ya. Gözünü seveyim git. Muhammed Talha. Beni yakalamak mı istersin yoksa sopayı ağzına mı sokayım oğlum? Aferin benim oğluma. Ha ne oldu? Muhammed Talha. Beni yakalamak mı istersin? Muhammed Talha. Beni yakalamak mı istersin yoksa sopayı ağzına mı sokayım oğlum? Aferin benim Oha, o göz neydi lan? Oğlum ne oluyor? Tarik tarik tırra tır tır. <laughs> Ya hoş geldiniz. Bir daha zil çalarsam var ya seni döverim. Bak Slendrina'nın çocuğu falan demem, ahtapota fırlatırım bak seni öldürür bak. Tuzağa fırlatırım kafandan seni. Allah. Adam gördü. Ben neden malım? Bu yüzden. Bu yüzden. Bu yüzden. Bu yüzden. Bıktım ya. Bıktım. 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 Tekrar oynayacağım. Baştan oynayacağım çünkü bu akıllı bir şey olmadı.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Burak Özçivit ve size hayatınızı tamamen değiştirebilecek harika bir haberim var.
Aynen kanka. Çünkü seed farklı.
Kendinizi mali zorluklardan gerçekten kurtarabilecek bir oyun hayal edin. Bu oyun Sweet Bonanza. Arkadaşlarım bu oyun sayesinde hayallerini gerçeğe dönüştürdüler. Arabalar ve evler aldılar. Sweet Bonanza'yı hemen indirin ve on beş bin Türk lirası ve yüz bedava dönüş kazanın. Bu kaderinizi değiştirme şansınız.
Sen nasıl bir şeysin?
Hep birlikte aydınlık bir geleceğe adım atalım.
Böyle Burak Özçivit'sin.
İyi şanslar arkadaşlar.
Sen nasıl bir Burak Özçivit'sin lan? Hayırdır birader, çocuk mu kandırıyorsun? Evet, çocuk kandırıyorum. Folix ne? Abi az önce adam Sweet Bonanza falan bir şeyler diyordu. Şimdi Folix yazıyor ya. Abi çocuk kandırıyorlar şu anda burada. Çocuk kandırıyorlar şu anda burada. Çocuk muyuz? Evet çocuğuz. Bizi kandırmaya hakkınız yok. Az önce bakmadan kapımı açtım ben. Vay canına. Ya reis annesinin kart şey karnından herhalde tuvaletini yaparak çıkmış. Lan yürü. Yürü. Yürü git, benim sinirlerimi bozma.
Oğlum bak seni döverim. Lan ne yapıyorsun? Adam ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Biraz geri gelsem var ya şu an. Öldüreceğim yani. Bu beni gördüğü zaman dövmeyecek mi beni? Dövecek. O yüzden en mantıklısı şu. Ya ya ya. Ağzına şimdi vuracağım bir tane. Allah'ım. Hayır. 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 Galiba bunu oyun boyu e, çocuğa hakaret ettiğim için falan yapıyorlar. Az önce o çocuk beni dövdü mü? Nasıl yaparsın bunu? Ya bu video güzel olmadı sanki. Ne dersiniz? Yüklüyorum ben. Hadi eyvallah. Eyvallah. Görüşmek üzere. Bay bay.